Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yavşak Granny'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne içerik çekeyim yorumlar kısmında belirtin. Bir de Mafya Tarık'ın yeni bölümü yakında gelecek. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi videoya oyunu.
Başladık.
İnterneti kapatacağım çünkü reklam çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi oyuna başladım. Kodumun dev developer'ı da yeni oyun da çıkarmıyor artık. Yavşak Granny'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uzun zaman sonra, uzun zaman dedim de üç beş ay amına koyayım. Hemen Easy'de mi oynasam normal, normalde oynayacağım lan artık baba pro olduğumu düşünüyorum oyunda. Ya da yok, Easy'de oynayacağım. Öyle bir risk almayacağım. Öyle bir risk almayacağım. Bugün Yavşak Granny'den intikam alacağız tekrardan arkadaşlar. Ve hatta oyunu bitirmeye de çalışabilirim, bilmiyorum. Başladık görmüş olduğunuz gibi oyuna. Şu pil seviyesini bir yükselteyim azıcık. Hemen kapıyı aç, hemen kapıyı açıp şöyle aşağı ineceğim ben. Bu orospu çocuğu Granny gelmeden bu oyunu ezbere bildiğimi düşünüyorum artık. Buraya tuzak mı koydunuz? Tuzağa basmadan şöyle ben geçeyim. Burada bir şeyler var mı? Yok. Bir aşağı kata bir gideyim. İnşallah orada yoktur. Büyük ihtimal gitti oradan. Burada da bir yazı yazıyor. Hani Vustaforol Magulit Vadajingora falan yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Rivayete göre zamanında burada bir tane hıyar varmış. O yavşak Granny onu öldürmüş. Ölmeden önce e, o yazmış, o adam yazmış. Yazıyor. Böyle teoriler var. Sopayla döverek öldürmüş daha önce bir Granny birini. Yavşak Granny. Şimdi şu buraya bir gelsin. Arabası da külüstür amına koyayım. Bu nasıl araba ya?
Do you want to play hide and seek?
Gel buraya, gel gel. Bak ses de yaptım o kadar, hadi gel. Niye açtım bir de medium'da açsaydım sıçardım. Ben şuradan hemen gideyim ben. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Ben hemen gideyim. Lan gidemem.
Eskide gidelim. Buraya da gidelim. Yok gidelim. Mal o kadar yavaş koşuyor ki. Bir sen bak bak bir şey var, üst kata gidiyor bak bak. Sen bir benim nerede olduğumu unutma. Şimdi arkadaşlar mal olduğu için hafızası çalışmıyor bunun pek. İhtiyarladığı için unutuyor böyle. Bizim nerede olduğumuzu unutuyor böyle, normal gezinmeye başlıyor böyle. Deli orospu çocuğu gidiyor oradan. Üst kata gelmiyordur inşallah. Şuraları açalım bakalım neler varmış. Hiçbir şey yok. Şimdi bu se- Aa, silah parçalarını bulmaya başladık arkadaşlar. Oyunu bitirmeme az kaldı demektir bu da. Ben şuradan gideyim, şunu da yerleştireyim silah parçasını. Ses yapayım, buraya gelsin bu ibne Granny. Aşağı attan uzak dursun. Bodrum'daysan harbi. İnşallah burada değildir. Tamam değil, sıkıntı yok. Üst katlarda dolanıyor şimdi, üst kata geldi şimdi o. İnşallah ses mi sese mese gelmiş. Ben hemen çıkayım da şuradan. Ben biraz risk alacağım ama. Bahçeye bir gidelim şöyle. O sese gelsin o. Üst katta büyük ihtimal o silah, üçüncü silah parçası büyük ihtimal üst kattan çıkacak, üst kattan bir yerden. Şuraya tuzağa basmadan gidelim. Tabi üst kat biraz riskli bir bölge. Şuradan çıkayım. Beni görme. Heh. Nerede olduğumu da bilmiyorum ki amına koyayım. Aha, burada olabilir bu arada. Değilmiş. Heh, boş boşuna ses yaptım. Oraya bir gitsin, orada dolansın o bir. Şurada da ha, bakın. Şuradaki kasa birmiş, onu öğrendik. Şifre. Burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet. Bomboş amına koyayım ev. Evde hiçbir kapan koymuş bir de amına koyayım. Sanki ben buna basacağım. Ben malım, gideceğim, görmeyeceğim ben bunu. Kapı önüne falan koysan. Ha gel. Kapıyı kapatayım da sen beni fark edeme. Burada bir saklanalım, saklanalım. Bu ibne bir aşağı gitsin. Bu bir aşağı katlara insin. Silah parçasını birleştireyim. Ebesininkini tersten göstereceğim ben buna. Amel defterini kapatacağım. Çatı, çatıdan aşağı atacağım seni, bekle.
Şimdi nasıl bir şey yapsa? Benzin bidonunun yerini bulduk arkadaşlar. Dondurup patlatabil patlatabiliriz bunu ama ilk olarak camdan aşağı atacağım ben bunu. Uçurum, uçurumdan aşağı atacağım bu orospu çocuğunu. Gitti sanırım. Gitti herhalde. Gitmiş. Tabi silah parçasını bulursam yani. Bulamazsam G G geçmiş olsun. Ya nerede bu? Ya sikeceğim bunun sesleri geliyor, kafayı yiyeceğim. Ben gideyim şuradan. Kapan falan koymamış değil mi? Koymamış, tamam. Arkamdan bir anda çıkıyorum. Aa silah, silah parçası. Ölmeden hemen gideyim ben şuradan. Evet. Üst kata çıkıp bunun amal defterini kapatacağım. Üst kata bir çıkayım. Buraya çekeyim onu, bir aşağıya gelsin bu. Çünkü üst kattaysa çok büyük risk demektir. Evet hemen tam planladığım gibi tahmin ettiğim yerden evet. Diyeceğim de biz yanlış mı yaptık ya? Yok. Bir çatıya çıkıp öldüreceğim bunu. Şu an normal öldürmeyeceğim. Bir dakika. Benzin bidonu nerede? Ona da ba- bağlı şimdi. Benzin bidonunun nerede olduğunu bulalım biz.
I see
Hey see you. Anan I see you senin. Anan I see you. Normal mi öldürsem lan? Bakın şimdi. Bunu buraya atıyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Kapı önüne gelsen hemen headshot çekiyoruz şimdi. Gel gel. Fatality yapacağım sana, gel gel. Merdivenden indiği an böyle gördüğü an beni böyle. Öyle amına koyayım. Evet. iki dakika otuz saniyeliğine komaya girmiş. Yavşak Granny. Ben de o sırada şu dondurucu silahı alayım hemen. Aşağı kattaki. Ölümsüz hiç hiç hiçbir şey de olmuyor. Parçalanmıyor da o kadar. Hasar bile yemiyor amına koyayım. Böyle görünmez oluyor. Bayılıyor, düşüyor, kayboluyor sonra arkadaşlar. Ölümsüz olduğu için orospu çocuğu öldüremiyoruz da bunu. Oyunun sonunda keşke şöyle bir şey olsa. Mesela farklı bir son olsa. O sonunda Granny'yi öldürsek mesela silahı bulup. Bence daha mantıklı yani. Kurtulmuş oluruz mesela. Mantıklı bir son olmuş olur. İki dakika bu orospu çocuğu yokken. Ben hemen hemen işlerimi halledeyim şöyle. Yapmam gereken önemli. Şu kargasını da mı öldürsem ben bunu ya? Şunu, şu orospu çocuğunu da ben öldüreyim. Şimdi kuduracak Granny. Diyeceğim benim mermi kalmadı değil mi? Ha siktir, benim mermi kalmadı. Sike ya mermi yok mu ya?
Mermi yoksa G G. Bizim plan yani vasat yani. Mermi yok. Yani sıçacağız. Mer mermi. Neyse ben planımı gerçekleştireceğim ama. Alt katta spawn olacak bu ya. Siktir. Alt katta canlanacak. Biz o, o şey sor en son yapacağım. En son dondurup ateş edeceğim. Şimdilik uçurumdan aşağı atacağım ilk başta bir. Kargasını da öldürdüm piçin. Sinirimi bozuyordu o karga böyle. Eşya almaya çalışıyorduk, şey yapıyordu. Artistlik yapıyordu bize. Granny'den tarafta o. Bu kargayı öldürdüm o yüzden. Bunu bir üst kata çekelim. Bu dolanıyor bir yerlerde bu. Canlanmış anlaşılan. İnşallah gelmiyordur. Planımı ben bir gerçekleştireyim. İnşallah yani gelmezse. Hiç ölmeden ustalıkla gerçekleştireceğim o planı. Ha siktir. Neyse fark etmedi orası şimdi. Üst kata bir gidelim bakalım. Üst kattan şuraya bir ses yapayım da ben bir. Şimdi kodumun granisini buraya çekmek kaldı. Yapacağımız tek şey bu. Şunu da ittireyim. Buraya çekip buraya it, iteceğim böyle buraya aşağı atacağım buradan. Gel gel sen buraya gel gel. Gel sen üst kata gel sen çık oraya. O kadar yavaş koşuyor ki amına koyayım. Heh. Geliyor. Gördü oradan bir de bakıyor amına koyayım oradan. Mal mal bakıyor oradan. Şöyle bir headshot çeke, çeksem mi ya şuna? Ya da yok direkt normal öldüreyim. Öl bir sen öl öl öl. Gel orospu çocuğu gel gel. Gel gel. Sen şuradan bir atalım şöyle aşağı. Öl amına koyayım şimdi. Siktir git. Düş. Evet yavşak Granny öldü arkadaşlar. Orospu sopası burada kaldı amına koyayım. Bir dakika aşağı kata gidip tam düşmedi orada bak piçe bak daha hala duruyor orada. Öl lan. Piç tutunuyor orada bak bak. Hala sallanıyor oradan orospu çocuğu düş. Düş. Başarısız oldu arkadaşlar düşmüyor bu. Bakayım. Sihirli bir şekilde kaybolmuş evet. Mermiyi de alayım. Mermi de bayağı bereketli yani. Şuradan hemen gidelim. Kapan mapan koymamış değil mi? E, koymamış. Şimdi tekrardan amel defterini kapatacağım bunu. Gelsin orospu çocuğu. Yavşak Granny. İntikam günü bugün. Bugün intikam günü. Bugün intikam günü. Bunun anasını sikeceğim onun bugün. Aşağı kata bineyim. O silahı alayım. O zaman ne bok yiyecek bakalım. Bakalım ne bok yiyecek amına koyayım.
Evet. Şimdi ilk başta normal şekilde öldüreceğim tabii ki bunu. Şunu şuraya koyalım. Tam yolun ortasına, bu burada bir donsun. Ondan sonra mermi alacağım. Ondan sonra dondurup tekrar öldüreceğim. Bu sefer silahla sıkıp öyle öldüreceğim. Ses yapayım şimdi, bu canlanmıştır bu ibne. Canlansın bu, merdivenden çıkarak ölsün. Ölmezse de şuraya giderim zaten. Donarak ölsün orada bir. Ondan sonra mermi alacağım. Orada bekletip tekrar öldüreceğim onu. Ebesininkini görecek o. Gelmiyor da amına koyayım. Bu hala canlanmadı mı ya? Bekleyelim biraz. Birazcık hatta hızlandırabilirsiniz buraları. İyi de açmayayım. Açmasaymışım keşke. O kadar ses yapıyorum gelmiyor amına koyayım. İbneye bak. Duymuyor mu acaba burada? Sanırım duymuyor arkadaşlar. Ya da canlanmamış da olabilir, bilmiyorum yani. Gelmesi lazımmış yani. Tuzak mı kuruyor bu piç, ne yapıyor bu? Biraz daha bekleyelim. Şöyle bir gelmesini bekleyelim. Buraları hızlandıracağız arkadaşlar. Tüfeği buraya koyayım. Adım sesini de duyamıyorum ki. He geliyor bak bak ibneye bak. Geliyor geliyor. Gel gel babana gel. İnşallah tuzağa düşer. Düş düş o tuzağa. Ve evet arkadaşlar yavşak Granny'yi dondurduk. Kafasıyla futbol oynayacağım amına koyayım. Bekle. Bu ne? Evet. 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 Mes Ankara Messi geliyor. Ankara Messi. Messi kafası burada kaldı amına koyayım. Yazık, ölmüş, kafası patlamış. Ve gol, evet. Şimdi e, şu dondurucuyu alayım hemen. Bu çok çabuk canlanıyor bir de arkadaşlar. Tüfekle ölünce o kadar şey canlı, çabuk canlanmıyor ama dondurucuyla ateş edince çabuk canlanıyor.
O yüzden hemen ben şuraya tam böyle şuraya mermi yok, sıçtık. Harbi sıçtık. Hatta bunu uçurumun kenarına koyacağım böyle. Tam böyle gelecek. Bu kapıdan böyle gelecek bu. Böyle koşacak. Or ben basacaktım yanlışlıkla. Canlanmamıştır inşallah. Pompalı çok riskli bir yerde çünkü çıkış yolu yok. Ha, ses, ses, sese gelmez inşallah bu. Üst katta canlanmamıştır umarım. Şimdi şu tüfeği biz bir alalım. O tüfek bize bir lazım yani. Bugün ölmeyeceğim yavşak Granny'e. Çok ustalaştım bu oyunda artık. Yavşak Granny'de baba pir oldum. Aşağı inelim biz bir. Mermi lazım şimdi. Mermi nasıl alacağız yalnız? Mermi kalmadı. Mermi de kalmadı şimdi. Mermi al alacağım diyeceğim mi? Bura bahçe tarafına gidiyor. Bir aşağı katlarda bir gezineyim. Acil mermi lazım. Son bir kez yavşak Granny'yi öldüreceğim. Videoyu bitireceğim ondan sonra. Aa, aklıma çok iyi bir şey geldi. Bir dakika ya. Aklıma muhteşem bir şey geldi şu an. Bir dakika. Granny, yavşak Granny'yi bek ne yapacağım bakın şimdi. Bahçe tarafına çekeceğim onu. Kafasını keseceğim onu. Bu aletin adı neydi lan? Ne? Giyotinle idam edeceğim orospu çocuğunu. Gelsin giyot, giyotinle kafasını keseceğim. Giyotinle öldüreceğim bu sefer de. Gel gel. Pompalıyla öldürdük. Dondurup patlattık. Bir şeyler yaptık. Her türlü şekilde anasını siktik Granny'nin. Bu sefer de giyotinle idam edeceğim arkadaşlar. Kellesini alacağım bu sefer, bakalım gene yaşayabilecek mi? Gel gel bahçeye gel. Bahçeye gel gel gel. Oyun sonunda bize orospu çocuğu gidiyordu. Giyotinle öldürüyordu ya, ben de sana aynısını yapacağım şimdi. Yavşak Granny'den intikam alma zamanı arkadaşlar. He gel gel. Şimdi geliyor tam ama bunu buraya doğru çekmemiz lazım. Tam buraya çekmemiz lazım bunu. Onu doğru açıdan şöyle sıkmamız lazım. Tam omzuna. Ya olmadı ama ya, bir dakika. Şey yanlış sıktık. Yanlış yönden sıktık, o yüzden olmadı arkadaşlar. Yanlış şekilde sıktık, o yüzden olmadı. Ne oldu? Orospu çocuğu ne oldu? Memeletini sikeyim sen. Tipini sikeyim senin. Eşkaline sokayım senin. Bu, bu tip ne amına koyayım? Dişlere bak, yirmi yıldır fırçalamamış.
Neyse. Amacıma ulaşamadım pek, o yüzden tekrar deneyeceğim arkadaşlar. De bu ölü zaten, bu öldü zaten. Bunu tekrar bahçeye çek. Ya da bir dakika, şu şey ne, neredeydi? Ee, şu dondurucu alet neredeydi arkadaşlar? Onu ben üst kata mı koydum? Üst kata koydum sanırım. Yok, üst katta yokmuş. En iyisi biz bunu giyotinle idame edelim. Diğer videolarda çünkü yaptım yani. Önceki videolarda bunu dondurduydum. Üzerine şey attıydım bir de. Hem dondurup headshot çektiydim. Patlattıydım dinamitle dondurup. Uçurumdan aşağı attıydım birkaç kez. Şimdi de giyotinle öldüreceğim. Bunun tam olarak beni görmeden buraya gelmesi gerekiyor. Ama beni görmemesi gerekiyor. Bu giyotinin önünde durması gerekiyor. Kapı sesi geldiği an saklanacağım. Biraz şöyle ses yapalım. Orospu çocuğu Granny bir sese gelsin. Gel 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 gel. Korkuyor artık. Gelemiyor artık. Gelmekten çekiniyor artık arkadaşlar yavşak Granny. Bunu bir de şeye mi atsam ben ya? Şu gazlı yere atsam bir de o da olur aslında. Tüm Granny'nin Granny'nin anasını sikme challenge e, videosuna döndü. Bu intikam videosu. Bir de gelip orada öldüreceğim. Gelsin ona ne yapacağım? Gelsin. Aşağı kattaki şu neydi lan onun adı? Bir dumanlı bir yer vardı. Oraya atacağım bir de onu, orada sikeceğim bir de onu. İntikamımı alacağım arkadaşlar bunu. Yavşak Granny'den intikam alma günü bugün. Buraları hızlandırabilirsiniz. Gelemedi hala amına koyayım. Bekliyoruz. Yavşak Granny'nin gelmesini ve tuzağa düşmesini bekliyoruz. Gelmiyor ama kendisi. Alo. Gelmiyor arkadaşlar kendisi. Korktuğu için gelemiyor. Velet gelemiyor. Harbi gelmiyor. Ciddi diyorum, gelmiyor. O kadar ses yapıyorum amına koyayım. He bak şimdi geldi. Oraya toplan sen, orada dur. Bekle orada. Nerede bu? Ee? Geri gitti arkadaşlar. Hayaleti geldi herhalde buraya.
Gelmiyor bu arkadaşlar. Korkuyor sanırım. Gelmeye korkuyor şu an. Gel. Heh. Gel amına koyayım gel. Kelleni alacağım. Kelleni alıyorum. Orospu çıkıyor. Gel orada gel gel. Gel gel. Gel gel amına koyayım gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gel kafanı kelleni alacağım senin gel. Kafası da kopmuyor amına koyayım bu ne? Ve arkadaşlar şimdi bir, bir şey tekrardan öldüreceğim yavşak Granny. Bu sefer de bunu bir tane yer vardı oraya kafası böyle öldüreceğim onu. Son kez yavşak Granny'ne intikamımı alacağım. Aşağı kata bir gidelim o canlanmadan. O canlanmadan bir aşağı kata bir inelim biz. Bunu buraya çekip öyle öldüreceğim arkadaşlar. Amacım o. Kapıyı açmasını duyduğum an saklanacağım. Kapıyı kapat. Lan kapısı yokmuş lan bunun. Ya da direkt ben bunu uçurumdan aşağı atacağım ya. Hiç uğraşamam yani. Hiç uğraşacak vaktim yok ona yani. Benim ben direkt ben bu orospu çocuğunu ben uçurumdan aşağı atmak istiyorum. Kendisi bize atıyor diye böyle gidip kapan koyuyordu yere şey yapıyordu. Aynısını ona yapacağım ben onu. Aynısını yapacağım ben onu. Ona bekle. Hatta baga sokup da öldürebilirim. Yani yavşak Granny'i öldür. Farklı yollarla bir sürü şekilde öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Mal olduğu için kendisi her tuzağa düşüyor. Aa ben bunu buraya koymuşum. Aa. Şimdi var ya. Şimdi var ya combo yapacağım. Combo yapacağım şimdi. Combo yapacağım. Onu buraya çekeceğim. Amal defterini kapatacağım onu. Tabi düşerse buraya. Gel buraya sen. Gel buraya. Üst kata gel. Üst, üst kata geleceksin sen. Geleceksin oraya. Elinde sonunda geleceksin. Hiç şöyle şey yapmak yok yani. Her, her türlü geleceksin. Hard modda bile headshot çektiğim oldu bu yavşak Granny. Buraya, buraya geleceksin sen. Sen buraya geleceksin. Geleceksin sen buraya. Elinde sonunda geleceksin sen buraya. Bekle o zaman ne oluyor amına koyayım. Sen, sen buraya bir gel.
E ben işini vereceğim sen birazdan. Gel gel. Gel gel. Bekliyorum bekliyorum bak. Çatıda bekliyorum bak bak. Gel gel. Gel gel gel. Gel korkak. Hemen gördü nasıl geliyor amına koyayım. Yavaş yavaş geliyor ipne. Sen bu tuzağa bir düş. Sen de hemen gel şöyle şöyle. İnşallah yapay zekası gelişmemiştir. Evet şimdi ne yapacağım bakın şimdi. Dur. Ve evet yavşak Granny'nin amel defteri görmüş olduğunuz gibi kapandı. Ben şimdi evet evi terk ediyorum arkadaşlar. Yavşak Granny'yi öldürdük görmüş olduğunuz gibi. Tüfeği de at amına koyayım. Evet arkadaşlar oyunu bitirmeye gidiyorum. Ve evet oyunu bitirdim arkadaşlar. Oyunu bitirdim. Yavşak Granny'yi öldürerek bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Elimde sonunda bitirdim evet. Victory. Hem de hiç ölmeden bitirdim arkadaşlar oyunu. Video bu kadar. Azrail'in geldi. Öldü.